Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün Arıkan Otomotiv'de e, döner var. Bir bakalım bakalım. Izgara var. Özür dileriz arkadaşlar. Bir bakalım. Izgara varmış arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamızı alalım. Pilavımızı da aldık. Evet arkadaşlar, salata menüsü bugünkü Arıkan Otomotiv'de gördüğünüz gibi çeşitler bol değerli takipçiler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çorbamız, ızgara köftemiz arkadaşlar, pilavımız ve salata. Bunun adı neydi Fatma, hiç bilemiyorum. Brokoli. Brüksel lahanasıymış arkadaşlar. Her zaman unutuyorum. Şöyle salatamıza limon sosumuzu dökelim bolca. Biraz da yağımızdan gezdirelim. Zeytinyağımızı. Evet arkadaşlar, Arıkan Otomotiv'deki menümüz bugün ve yanında kolamız var arkadaşlar. Kepekli ekmeğimiz. Allah bereket versin. Sofra yemeğin ellerine sağlık bu arada. Arıkan Otomotiv'de sofra yemek arkadaşlar, çeşitli her gün menüleriyle bizlerle beraber. Çok sağ olsun, var olsun. Aşçıların ellerine sağlık. Yiyenlere afiyet olsun değerli takipçilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.